...Kahretmesine engel ol! Lütfen! LÜTFEN! John! JOHN! David, hayatı boyunca bu olayın yaralarını taşıyacak. Hem zihinsel, hem fiziksel. Bir daha asla ellerini eskisi gibi kullanamayacak. Evet.

Orada bir şey var. Yağmur, durduk baba. Yarın yine anne gidecek miyiz? Gel buraya, deyvi. Yatma bak canım. yok olmuş. Ömrümü kesiyorum. Yeminim. Atma, gel buraya. Sakin ol araştırırım. Hafta sonunda nereye gideceklerdi? Catskills'e. Çağız bir kulübe kiralamış. David'i geçen yıl gittikleri oyun çiftliğine götürecekti. Bağırıp çağırmaya başlıyor. <laughs> çok tatlı çocuksun David. Oh, seni çok seviyorum. <laughs> Maç için arıyorum. Yangından kurtarılan Evet o, o yanan çocuk. Bir dakika bekleyin. E hayır beklemem. Ben sadece David'in nasıl olduğunu öğrenmek istiyorum.